Çağlar çağlar önce bir Eren vardı. Çağlar boyu savaş. Çocukluğumuzun efsane oyunları adında mükemmel bir seriye başlamıştı. Bütün YouTuber'lar ondan bu seriyi çalmıştı, evet. Çocukluğumuzun efsane oyunları adlı bir seriye başlamıştı. Bütün YouTuber'lar bu seriyi ondan çalmıştı. O serinin ilk videolarından birisi Çağlar Boyu Savaş'tı. 9 Ağustos 2017. Neredeyse 3 yıldan fazla geçti. Ve bugün bu sabah bilgisayara girdim ve Windows'ta şöyle bir ekran geldi karşıma. Bunu bulursam yemin ediyorum koyacağım. Adobe Flash Player kaldırmak ister misiniz? Çünkü 31 Aralık 2020'de zaten hizmetine son verilecek. Şimdi kaldır veya daha sonra hatırlat diye bir pencere geldi karşıma. Bu yüzden dedim ki bu bir ayda bu 95 videoyu belki de bu mükemmel oyunları çekmemiz lazım. Ve evet, sonunda oyun kuzusuna giriyorum abi. Çocukluğumuzun efsane oyunu Çağlar Boyu Savaş. Evet, bu gördüğünüz bakın Aralık 2020'den sonra Flash Player desteklenmeyecek diyor. Bu da şu anlama geliyor. Aralık 2020'den sonra maalesef bu oyunları oynayamayacağız. O yüzden artık son bir kez oynamamız lazım. Ve karşınızda o mükemmel oyun Çağlar Boyu Savaş. 3 yıl sonra zor diyerek başlıyorum ama hala abone olmasanız beleş bir şekilde abone olabilirsiniz. Bu oyuna bayılıyorum, inşallah ses her şey mükemmeldir abi. Sesi biraz daha kısayım, çok fazla bağırmasın arkada. Mağara adamlarımız burada. Ve gene mükemmel kalemiz Türk bayrağı var. Ölüyoruz abi. <laughs> Hayırlı olsun, öldük. Özel güç gelsin artık. Aa, 240. İlk defa bu oyunu kaybettim hayatımda. Şu an kaybettim. Saçmalama ya. Saçmalama ya. Belki az önceki kısmı koyarım koymam bilmiyorum. Az önce heyecan yaptım 3 yıl sonra oynadığım için. O kadar kötü oynadım ki yenildim. Mükemmel olduğum oyunda yenildim. Sıfırdan başlıyorum abi, zor mod. Başla. Başla başla başla. Sıfırdan başlıyoruz abi. Süper bir şekilde başlıyoruz. Az önce o kadar kötü oynadım ki yenildim lan. Yenildim lan. Ben yenildim bu oyunda. Neyse, mükemmel bir şekilde stratejide başlıyoruz abi. Hazır mısınız? Hazırım. Ben hazırım. Her şey hazır, tamam. 3 yıl sonra bu oyunda gene prolumu konuşturacağım abi. Hemen özel gücü basıp baskı yapmaya başlıyorum abi. En güzel, en güzel savunma saldırıdır reisler. Ya şövalye çık. Şövalye çık. Nasıl ya? Nasıl? Gidiyorum buradan. Gidiyorum hayattan. Hayattan ölüyorum, ölüyorum. Ya şövalye. Nasıl ya? Nasıl ya? Nasıl ya? Çok ciddi oynayacağım artık. Yeter bu kadar. <laughs> Abi üzülüyorum böyle, üzülüyorum. Tamam, yeterli. Yeterli, bu kadar yeterli.
Aga bu sefer affetmeyeceğim. Çok ciddi oynuyorum artık ya. Olamaz böyle bir şey ya. Ciddi gözlüğümle oynayacağım artık. Artık bu işin cılkı çıktı. Bu işin cılkı çıktı reis. Ciddi gözlüğü takıyorum abi. Herkes benden korkacak artık. Bu saatten sonra böyle bir şey yok. Ben bu oyunun prosuyum ulan. Merhaba arkadaşlar. Dinozor gönder lan. Dinozor gönder lan. Kendimi şöyle bir yere koysam daha mı iyi olur hocam? <laughs> Siz şeyi göremiyorsunuz ya çünkü. Böyle mi yapsam kendimi? Aa şöyle. Göklerden bakıyorum. Merhaba arkadaşlar, ne yapıyorsunuz? Bu şekilde aşağı daha rahat görebilirsiniz bence. Bakın bu taktik işe yarıyor. Tavuk çok güzel çalışıyor. Tavuk güzel beslemişler, iyi beslemişler. Oy 3 dinozor. Şimdi ne para kasacağım ha, izleyin. Zıbap. Zıbap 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 zıbap. İşte bu. 740 para. Mük. Bu devirde iyi para. Şimdi şöyle bir şey yaparsam ne yapabilirsiniz ki? Zıbamke. Gel buraya gel. Gel buraya. Hı. Şimdi baskının kralını göreceksin sen. Bu sefer ondan önce çağırtacaksın diyecektim de öyle bir şey yok ya. Öyle bir şey olabilir mi ya? Mükemmel gidiyoruz ha. Şşş. Deli fişeğiz ha. Şöyle bir şey yapacağım. Mük. Mük. Bu sefer acımayacağım oğlum. Bu sefer acımayacağım. Bak süper gidiyoruz. Tık. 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 Hatta bu sefer ondan önce çağ atlayacağım. Şu an benim keyfim yerinde abi. Hatta bir şey deneyeceğim de yer mi lan? Şövalye geldi, özel güç kullanıp ikinci kuleyi almaya çalışacağım. Kendi base'imizle savaşmak çok güzel ya. Şu kule çok işe yarıyor. Bir yandan birazdan var ya şövalye baskısı yapacak o.
Aha bir tane gönderdi. Birkaç tane göndereceğine o kadar eminim ki. Bir tane daha gönderecek. Üçüncüyü de gönderecek bence. Üçüncü isterim öldü abi. Göndereceğim lan bir tane daha. İşte bu. Şimdi. İşte bu. Mükemmelsin ya. Altıncı hislerimi öpeceğim, yalayacağım altıncı hislerimi. Zıp. Ondan önce atladım, koyarlar adamım. İşte bu. 6000 YTL. Mük. Ne oldu? Ne oldu reisim, ne oldu? Ondan önce atladım çağa. Hatta bunu satıp. Hadi be. Şu şövalye indirirseniz çok güzel olur lan. Çok güzel olur onu indirirsen lan. İndir onu lan. Tüh. Ama bu onu indirir. Hala çağ atlayamadı. Ezik. Zor moddayız. Hala çağ atlayamadı. İşte bu. Bam. Mükemmel abi. Topa bırakıyorum her şeyi. Toplar adamdır. Üf. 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 Süper abi, şu an süper gidiyor. Ha o Kamil de atlamış sonunda. Tamam. Ondan önce atlamış sonuç olarak. Özel gücü çok iyi kullandım orada. 3 tane şövalye bastım ya. Mükemmeldi. O çakal bir kule aldı ya, ondan çok kârda ya. Neyse biraz yakınımızda adam şey yapalım da. Burada basalım sonra. Biraz para kasalım bu şekilde. Biraz yakınımızda kapışalım. Lan burada bayağı para kasarız. Sonra şunlardan gönderip özel güç basacağım. Aslında bir tane şey alsak mı ya? Ek kule al bir tane. Şu an süper gidiyoruz. Böyle sanki adamlara bakıyormuş gibi oluyor değil mi? Ey ne yapıyorsunuz lan kekolar oğlum? Nasıl döveyim ama size? Değişik. Bir tane bundan, bir tane bundan, bir tane bundan, bir tane şundan, bir tane şundan. Şu an iyi vurduk. Hatta bir tane özel güç basarsak. Tüfekçiye gelmesi iyi oldu. Problem yok. Süper. Hem kendi base'imize hem tüfekçi vuruyor. Yani kendi parasını çıkarttı en azından. Güzel güzel. Şimdi burada biraz daha para basalım ve şey yapalım. Bir tane 1500 YTL. Aslında bir tane daha 3000 YTL'lik topu alsam var ya. Alabilir miyim lan? Belki alırım ha.
Ben hiç tüfek kullanmıyorum çünkü yakın mesafe kapışıyorum. Aha. Gel buraya. Tamam. Sülalem rahat. Boom yer. Boom yer. Şu an süperiz abi. Onun topu süper bir şey var ya, şu an onun kullandığı top var ya. Top gibi top. Ha. Şimdi ilk kim atlayacak? Bence ben atlayacağım. Atlasam mı direkt? Atlayayım hadi. Atla. Ben atlayacağım abi ilk. Çünkü toplarımı çok iyi kullanıyorum. Özel güç. Kendime hiç adam öldürtmezsem DP kazamaz Kamil. Bakalım yer mi? Yemez galiba ama. Ananı. Burada özel güç basarsam. Üf! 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 Bu yaptığım şey mükemmel bir şeydi. Hayır. Damage bile vurma bana. Hala hala hala. Ne oldu? Çok güzel para kastım orada. Süperdi. Hatta bir tane daha mı alsam kule? Al bakalım reis. Al bakalım. İşte bu. Vur ona. Şöyle bir sıkıntımız var. Bıçaklı piyade. Biraz burada sıkıntı yaşayacağız. Bunu öldürürüz de arkada çok fazla geliyor. Evet, burada biraz baskı yapma vakti geldi. Çünkü riskli olmaya başlıyor. Burada özel güç kullanalım hatta. Çok riskli olmaya başlıyor. Yaklaştılar çok fazla. Tamam, süpersin abi. Mükemmelsin abi. Süpersin. Süpersin. Tamam. Tamam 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 tamam. Burada bir tane aslında şey alsaydık. 7000 YTL. Bu işe yarıyor mudur? Roket atar çok işe yarıyor. Güzel güzel. Süper gidiyoruz. Şu an efsane gidiyoruz. Bunun topu çok güzel ya. Şimdi burada bunu toplarım alırsa alır lan bence toplar bunu. İşte bu. Bam. Ama şöyle bir sıkıntı var. Yok. Tamam. Bıç da atabiliyorum. Roket de atabiliyorum. Süper abi. Defansım mük şu an. Mükemmel. Mükemmelim abi. Süperiz. Şu an böyle full para kazabilirim aslında. Mükemmel bir şekilde para kasıyorum. Oy şu an var ya. Mükemmelim ha. Tamam artık oyunun eğlenceli yeri geliyor bebeğim. <laughs> Oturduğum yerden para kasma yerine geldik şu an. Bu saatten sonra sülalem rahat gençler. Oturuyorum yerime. Böyle nasılsınız askercikler? Bak aşağı bakarak öleceksiniz. Şu an mükemmel bir şekilde artık şey yapabiliriz. Sülalemiz rahat kısmına gelmiş bulunmaktayız. Hatta bunu da satayım kanks. Şuradan da bir tane bunu alayım. Hatta artık evet. Tamam, şu an mükemmelim abi. <laughs> <laughs> Asker bile göndermeyebilirim artık. Tankı gönderebilirim sanki bir tık. Bir tane tank göndersem iyi olabilir. O kadar da uzun boylu değil diyecektim ki sanıyorum o kadar da uzun boylu olabilir aslında. Evet, o kadar da uzun boylu bence. Şu reisleri çıkartıp şuraya böyle bunu yapsam ne yapabilirsin ki? Uf, şu an mükemmel işte, oyun şu an başlıyor. Şu an zevkini alıyoruz oyunun ve evet. Hiç asker göndermeyeceğim. Lazerle yok edeyim mi adamı? Nasıl yok edeyim? Nasıl istersin? Nasıl bir ölüm istersin sen? Nasıl bir ölüm istersin Muzaffer? Şu an süperiz abi. Mükemmel bir şeyiz. Şu an çok eğleniyorum. <laughs> Biraz oyun sesini açayım da duyun. Kamil. Kule çok önemli bu oyunda. Gel kanka gel ya. Gel atlayalım, bir daha uydu atayım sana. Baba baba baba. Ne oldu? <laughs> Şimdi şurada şunu biliyoruz bize. Aldığın zaman 1 milyon 100 bin YTL. Bunu aldığın zaman kuleyi bile onunla yok edebiliyorsun ya. Yavaştan başlayalım toplamaya. 40 bin diyor. Şöyle yapalım kanka. Bunu alalım. Oradan bunu alalım. Tamam. Başladık abi yapmaya şu an. İçinden geçmeye başladık. Şu an süperiz abi. <laughs> İşte bu. İşte bu. Şu an süper. Bir tane daha alacağım. Mükemmel. Çok fazla bağırıyorlar. Tokatlıyorum. Bak bak tokatlıyorum. Bak sizi. Nasıl oluyor önce? Bak sizi tokatlıyorum ya. Sizi tokatlıyorum. <laughs> Cidden sanki az şeylere bakıyormuşum gibi oluyor. Nasıl tokatlıyorum sizi? Bak. <laughs> Hatta size bir tane şey koyayım. Şu çok güzel ya burada. 150 bin YTL. Tamam, bu sahnede oyunu kazandık zaten. Hatta damage bile vurmuş olabiliriz diyecektim ki vurmuşuz. 675'im ben. O 660 15 damage vurmuşum. Tamam, bu saatten sonra bekleme time. Hayvan gibi para kassın abi, bekleyelim biz. Bu saatten sonra çağ atlamayacağız. Direkt onu ölümünü oynayacağız. Öldüreceğiz. İşte bu. Hayvan gibi DP kasabilirsiniz burada. Hatta şöyle bir şey yapsam 20.000 YTL hiç gerek yok ya. Şundan aldığım an zaten oyunu bitireceğiz. Bitirmeye oynayacağız. Ama ondan önce tank spamı yapalım bir ya. Para kassın gidip önden. Bir de bunu basalım. Niye olmasın misal. Neden basmayayım ki? Çok eğlenceli. Şu an çok eğleniyorum. Bum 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 bum. Tekme atıyor. Robota bak. Elinde ışın kılıcı var, tekme atıyor ya.
Bak tekme atacak. <laughs> Aga elinde silah var, niye tekme atıyor? Ay cana kıyamam, kıyamam cana. Cana kıyamam. Roketi varmış, roketi var. Şu an biz her türlü winiz. Hey arkadaşlar, muhabbet edelim. Nasılsınız? Nasılsınız? Manita falan var mı böyle? Aile falan, aileniz falan nasıl? Çoluk çocuk nasıl? Ya takılıyoruz ya. Hayat güzel arkadaşlar ya. <laughs> Tokatlıyorum ya, gördüğünüz gibi tokatlıyorum yani, tokatlıyorum. Derken bir tık şuradan bir özel güç şeysimizi alsam. Hiç damage almadan. Aha. Hatta bence yavaştan bunun vakti geldi. Üzümlü kekim. Bu mavi öyle bir tokatlıyor ki abi, acımıyor ya. Derken sakın bana damage atayım falan deme. Bozuşuyoruz. Tokat atayım sana bak. Bunu satarsam kaç para reis? Zıpapke. Evet şimdi bakın. Yavaştan buraya da damage vermeye başladık. O kadar <laughs> uzak menzili var ki kulenin abi. Lazerle kazanacağım zaten ben. Aşağıda satıyorum ve artık final vuruşunu yaptık şu an. Bakınız. Adam doğar doğmaz ölüyor artık. Hatta şöyle bir final vuruşu da yapabiliriz. Bak. Bak şimdi. Adamın kalesine gelecek lazerler. İyi izle. <laughs> Parçalıyorum, parçalıyorum. Al. Hiç acıtmıyormuş gibi de roket atayım. Tank spam yapayım mı? Öldü zaten o ya. Bir tane de şu deliden yollayayım süper askere. Ama onu yollayana kadar ölecekler bence. Süper asker. Güzel oyun ya, sarıyor abi. Mekanikleri falan, bu tarz oyunlara bayılıyorum. Çok güzel. Bir tane süper asker basaydım iyiydi ya. Öldü ama hayırlı olsun. Geliyor, geliyor, geliyor. Oo. Geliyor, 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 geliyor. Ve son bir tane süper asker yapıştırıyorum. Ve şöyle bir şey yapacağım. Süper asker finali yapmak istiyorum. Bakın arkadaşlar şimdi süper askere bakın ne yapacak. Bak tokat atacak bak. <laughs> Süper asker mükemmel bir şey bak. Süper askerle win alalım mı arkadaşlar? Uçuyor kaçıyor, tekme falan atıyor bak. Yakın mesafede. Ve süper asker win'i. İşte bu. <laughs> Mükemmeldi ya. Mükemmeldi.
Çok eğlendim. Çok eğlendim. Ah, ilklerde birazcık mallık yapmış olabilirim arkadaşlar. İlklerde birazcık saçma sapan oynadım ama çok eğlenceliydi. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Dediğim gibi çocukluğumuzun efsane oyunları ki çoğu oyuna böyle comeback atacağım, remake yapacağım. Çünkü Adobe Flash Player kapatılacak ve kapatılacağı zaman bu oyunlara erişemeyeceğiz. Son kez anı olsun diye bu oyunların hepsini teker teker oynamak istiyorum. Hangi oyunları oynamamı istediğinizi yorumlara yazmayı sakın unutmayın. Hala abone olmasanız beleş bir şekilde abone olmalısınız. Hoşçakalın, sağlıcakla kalın. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Bay bay.